Arkadaşlar selamlar. Şu an böyle olduğuna bakmayın. Aslan gibidir namus. Gördüğünüz gibi Aslan Şeron benim. Var ya bu kral ya, ben bunu çok seviyorum. Çok güzel bir kız bu ya. Kral. Şurada bir tane aslan şurada. Nereye gidiyor derseniz de yabani atlara gidiyor. Durmuyorlar. Arkadaşlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bir video çekmeye karar verdim. Köy hayatı. Şu an köydeyim. Çoban olacağım. Her gün çobanız da yani bugün özel olarak bir çoban olacağız. Ee, <laughs> Şimdi inekleri birazdan bırakacağız. Köpeklerimizi sulayacağız. İnekleri sulayacağız. E, inekleri, köpekleri yemleyeceğiz. Hepsini yemleyeceğiz. Tavukları falan filan bir şey yapacağız. Anladınız mı? Video güzel gelsin diye. Şu an köydeyiz gördüğünüz gibi. Bu da benim köpeğim. Kota kota kota. İsmi Kotan. Reis gel buraya. İki gözüm. Şu an böyle olduğuna bakmayın. Aslan gibidir namussuz. Bu da inekler gördüğünüz gibi. İnekler diğerleri de içeride de neyse birazdan göstereceğim size. Bu da diğer köpeğim. Şu da diğer köpeğim beyler. Neyse. Birazdan açıyorum videoyu tekrar. İzleyin, like atın, abone olun, beğenin. Yani her şey bir şey yapın, anladınız mı dostlarım? Hadi bakalım. <laughs> Beyler şimdi arabadan e, un indireceğim. Biliyorsunuz köydeyiz. Köyde olduğumuz için de e, buğdayı şeye götürüyoruz. İlçeye gönderiyoruz. Orada buğdayı un haline getiriyorlar. Annem de burada şey yapıyor. Bu unu işte neydi, hamur şekline getiriyor. Hamurdan da işte ekmek yapıyor, anladınız mı? Bakın gördüğünüz gibi iki tane un, bunların hepsi un. Şimdi bunları alacağız. Şimdi un çuvalını alıyoruz. Bu da Kotan reis. Kotan. Ekmeğini aldı, ağzında ekmek. Biraz zayıf da işte kış ayında böyle oluyorlar. Ne kadar yemek verirseniz zayıf oluyorlar ya namussuzlar. Neyse beyler. Hemen Lesi'ye gidelim. Bu da bizim Lesi abimiz Aslan ya. Bu daha genç. Bir yıllık. Bir yıl oldu değil mi? Aynen bir yıllık. Gördüğünüz gibi ya aslan bu ya. Bu aslan ya. Bu yırtıcı. Size en yırtıcısını gösteriyorum. İsmi de Şero, aslan demek. Kürtçe, Kürtçe'de as, Kürtçe'de Şero demek aslan. Yani Şero Türkçe'de aslan demek beyler. Hemen gö- Bu da beyler Şero. Şimdi bu iki yıldır üç yıldır bağlı arabalara gidiyor. İnsanlara gittiği için de böyle bağladık. Bir sıkıntı çıkmasın diye. Şu an uysallaşmış gördüğünüz gibi. Aslan Şeron benim. Ciğerim benim. Bu da tavuk işte, her neyse dostlarım. İnekleri bırak, biraz heyecanlı olsun ya. Birazdan inekleri bırakacağım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi inekleri suyun üstüne bırakacağım. Büyük ihtimalle biraz dışarıda bırakacağım. Ondan sonra içeri falan koyarız. Şu an evde ben tekim.
Babam ilçeye gitti, misafirliğe falan gitti. Sorumluluğu benim üstüme bıraktı. Gördüğünüz gibi. Şimdi niye böyle bir video çekme kararı aldım? E, altı yedi ay önce bir video çekmiştim. E, şantiyede bir gün diye. Baktım izlenmiş. Ya dedim aga şimdi köydeyim, tekrardan böyle bir video çekelim. İzlenirse arada böyle videolar paylaşırım diye. Bakın şu tatlılığı görüyor musunuz ya? Çok güzel bir kız bu ya maşallah. <laughs> Şimdi inekler buranın arkasında bakın. Buranın arkasında görüyorsunuz. Sıcak olsun diye bunu üstüne bıraktık. Bismillah. Gördüğünüz gibi. Şimdi kış ayında olduğumuz için arkadaşlar inekler çok zayıf. Yani o kadar zayıf değil de zayıf işte. Gördüğünüz gibi hepsi bağlı. Şimdi hepsini açacağım, bırakacağım. Bunun için de video çekebilir miyim bilmiyorum. Bakın bunun ismi neydi? Bunun ismi Besi. Besi. <laughs> Evet, işedi bekleyin. Keşke edit yapabilseydim de o kadar becerili değilim ya editlerde. Şimdi elimde de bir telefon var. Gördüğünüz gibi ne kadar kasıyor F P S'i falan filan. Neyse. İnekleri ilk önce açıyorum arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan videoyu başlatıyorum inşallah. Arkadaşlar inekleri bıraktım. Gördüğünüz gibi. Şimdi dışarı bırakacağım. Ondan önce de aşağıda iki üç tane inek daha vardı. Onları da açacağım. Ve inekleri bırakacağız. Bu arada ineklere saman veriyoruz aga biz. Saman bir de işte gördüğünüz gibi. Aga şimdi size on numara bir kral göstereceğim. Annem demişti biz, bak zaten sesi size geliyor. Annem bunu keseceğiz demişti. Ben hiçbir şekilde izin vermedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar var ya bu kral ya, ben bunu çok seviyorum valla. Şimdi hep bizde tavuk var. Hindi yani hindi civcivleri aldık. Sadece bu çıktı. Bu kral sağ kalmayı başardı. Gördüğünüz gibi yani <laughs> çok büyük bir hindi oldu. Geçen annem dedi keseceğim, ben dedim kesinlikle kesmiyorsun. İzin vermedim, ağladım falan filan. Ağlamadım da yani izin vermedim gördüğünüz gibi. Adam ya adam ya. Bütün bizim e, hindi tavuklar dövüyor ya. Erkek tavuklar dövüyor namussuz. Neyse geldim buradaki inekleri de bırakacağım aga. Ondan sonra inekleri dışarı bırakacağız. dört beş gündür dışarı çıkmıyorlar var ya, şu an kafayı yiyorlar. Hep hava yağmurluydu, dışarı bırakmıyorduk. Şimdi iki üç saat dışarı bırakacağım. bir saat, iki saat, üç saat artık. Ondan sonra ee, gelip yine bağlayacağım. Yem vereceğim. Bu kadar yani. Her neyse bunları da açayım aga. İnekleri bırakalım. Kral şimdi inekleri bıraktık. Kapıyı açıyorum, çıksınlar. Kaşmarlar sizi. Gel gel.
<laughs> Bu bizim damızlık dana. Adam adam ya, adam ya. Kral. Maşallah, bir maşallah alırım yoruma ya. Tabi video izlenirse. İnşallah izlenir ya. İzlenir, bir hevesleniriz bu işe. Vlogçu mu oluruz artık? Köy vlogçusu olur, normal bir vlogçu mu oluruz ben de bilemiyorum da. Yaparız bir şeyler. Maşallah, bir maşallah alırım beyler. Bir maşallahınızı alırım artık. Şimdi kış ayındayız. Hep yağmur yağıyor. Ot falan yok şu an. İlkbaharda ot çıkıyor. O zaman inekleri bir görseniz var ya. On numara şey oluyorlar ya maşallah. Yani o zaman güçleniyorlar, kilo alıyorlar. Bu da kaşınıyor şu an. Kaşın kaşın hayat sana güzel. Kotan kotan. Kuç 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 kuç. Var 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 daha hadi ineklerin yanına gidelim hadi. Namussuz seni. Arada böyle e, yanlış kelimeler kullanabiliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben de kullanmak istemezdim de. Yanlışlıkla ağzımdan çıkıyor. Oh. Gördüğünüz gibi hayat böyle ya. Bizim köyde arkadaşlar çok sakin. Çok sakin. Harbi çok sakin. Kimse yok yani. Arkadaş desen yok. İki, bir iki arkadaş var. O kadar. Köyde zaten dört beş ev tek var. Bizim köyde. Bu kadar yani. Şimdi gördüğünüz gibi inekleri bıraktık. Öyle geziyorlar. Artık otlamaya çalışıyorlar. Ne yiyebilirlerse. Hava alıyorlar. Ondan sonra inekleri otlatma şey götürüyoruz. Yeme bırakıyorum. Şimdi iki üç gündür yağmur yağdığı için gördüğünüz gibi kanaldan şey geliyor. Yağmur suyu geliyor. Tarladan, bütün tarladan birikmişler. Bu su da işte artık gidecek yer arıyor. Burası kanal olduğu için de su buradan gidiyor. Gördüğünüz gibi maşallah ya. Gelsin ya. Yani biz kuraklık olacağını zannettik de Allah'tan yağmur yağdı. Allah'a şükürler olsun. Gördüğünüz gibi. Aga şimdi bu videoyu izlersiniz, izler misiniz, izlemezsiniz harbi ben bilmiyorum. Yani izleseniz on numara bir video olur. İzlemeseniz de canınız sağ olsun. Anı olarak kanalda kalır. İnşallah izlenir ya. Bir like atarsanız çok güzel olur. Başlığa ne koyarım bilmiyorum. Clickbait mi koyarım artık, yalan mı söylerim, doğru mu söylerim bilmiyorum. İzlenmesi için. Aga bizim de hakkımız, anladınız mı? Bu kadar emek veriyoruz. <laughs> Şu an saat kaç? Şu an saat, saat on bir buçuk. Yani saat birde falan inekleri eve götürürüm herhalde. Arada böyle aklıma video gelirse çekerim dostlarım. Gördüğünüz gibi. Zaten bu video bir anda aklıma geldi, biliyor musunuz mu? Dedim aga ee, Bir video çekmiştim. Tekrardan böyle bir vlog çekeyim yani, ne olabilir ki en fazla. Dedim inekleri gösteririm, köpekleri gösteririm. Yani günlük hayatımızı gösteririm. Şimdi köy hayatı da biraz zor arkadaşlar. Ee, inek besleyenler için zor. Zaten inek besleyen arkadaşlar bilirler. Tezek var. Ondan sonra hastalanma falan var. Yemek ver, su ver, onu ver, bunu ver. Bayağı zor. Her işin zorluğu var bildiğiniz kadarıyla. Biz de yani bir şey yapmaya çalışıyoruz, anladınız mı? Ekmek yemeye çalışıyoruz. Bu kadar. <laughs> Neyse videoyu kapatıyorum. Bir değişiklik olursa hemen açıyorum. Adamsınız. Aga şimdi aslanlar, aslanlar havlıyor aslanlar. Bir tane aslan şurada, bir tane aslan şurada. Nereye gidiyor derseniz de yabani atlara gidiyor. Görüyorsunuz. Şu iki ata gidiyorlar. Bak at şurada. Gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum da. Görüyorsunuz. Atlara gidiyorlar ne? Adam ya bunlar aga, şimdi her akşam tilki falan geliyor. Tilki geliyor, kurt geliyor. Ee, aslan falan yok, aslan abartmayayım anasını <laughs> zaten. Yani tilki geliyor, kurt geliyor, çakal geliyor. Başka ne söyleyebilirim, ne söyleyebilirim. Ayı falan geliyor arada. Domuz geliyor. Her şey geliyor yani köye. Bu üç tane aslanım sayesinde kurtuluyoruz yani, anladınız mı? Tavuklarımız bir şey olmuyor. Artık hayvanlara bir şey olmuyor, anladınız mı? Yani şimdi geldiği zaman üç tane köpek, bir tane kurt gelse üç tane köpek bir tane kurdu yer. Tilkiyi yer, çakalı yer, domuzu da yer. Ee, ayıyı zor yer, ben size onu söyleyeyim. Yani bu üç tane köpeğim olmasa aga ben yani gerçekten çok sıkıntı yaşarım. Allah'tan var ya adamlar ya, aslanlar. Neyse, arada böyle rüzgar sesi falan geliyor, İnşallah sıkıntı olmuyordur videoya. Amatör çekim gördüğünüz gibi. Neyse. Şu ineklerin bir önünü şey yapayım. Bir çevireyim geleyim. İnekleri bir çevirdim geldim. Durmuyorlar aga, durmuyorlar. Vallahi bir durmuyorlar ya. Hemen zaten mezarlığın yanı başında inekleri ot- otlatıyorum. Bu mezarlar kime ait hiçbir şekilde bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi taştan. Yani bak hepsi taştan, telefondan çünkü çok iyi gözükür mü bilmiyorum da. Eski zamanlardan kalan mezarlar burası. Hemen zaten köyün yanında. Şurası da bir küçük tepecik, orası da şey mezar. Kimin mezarı olduğunu bilmiyoruz. Öyle. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Neyse inekler tarlaya gitti. Şunları bir çevirip geliyorum hemen. Bu arada da zaten video çekerken de yayın videoyu kapattığım zaman da hemen videoyu montajlamaya çalışıyorum. Zaten elimde bir telefon var ya, zorlanıyoruz ondan dolayı. Her neyse. Adamsınız. Vah vah.
Kürtçe'de arada böyle şeyler söylüyoruz. Neyse. Şimdi video çekerken bunu da videoya koymak istedim. Şimdi biz köydeyiz. Köy yolları aga çok bozuk. Abi köy yolları çok bozuk gördüğünüz gibi. Devlet de bu işe bir el atmıyor. Çok sıkıntı abi ya. Bizim Türkiye bizim niye böyle ya? Köy yolları var ya berbat berbat. Araç geçemiyor. Mesela biz onun için gidip altı böyle yüksek bir araba aldık. Dacia Duster. Yani bu yollar yüzünden aga gördüğünüz gibi abi yollar çok bozuk yani. Hep tırlar falan geçiyor. Yol çok bozuk. Neyse. Size bu videoyu gö- göstermek istedim. Yani videoyu koymak istedim. Videonun içerisine koymak istedim. Yollar çok bozuk. Köy yolları Mardin'de çok bozuk. Ben size onu söyleyeyim. Videoyu koymak istedim. Yani devlet bir şey yapmıyor abi ya. Şimdi yani vatandaşların da yapabileceği bir şey yok. Ne yapabiliriz? Asfalt işte gördüğünüz gibi. Mahvolmuş köy yollar. Allah yardımcımız olsun. İnekler de durmuyor abi. Biz bir iki saat falan dışarıda bırakalım dedik de durmuyorlar ya. Dursalar inşallah şey olur. Neyse. Kapattık geliyor. Aga şimdi tekrardan videoyu başlattım. Şimdi tır geçiyor, kamyon geçiyor. Pardon tır diyorum da kamyon geçiyor. Üstü dolu yüklü kamyonlar geçiyor. Şimdi sizlere göstereceğim. Geliyor gördüğünüz gibi. Gelsin göstereceğim tekrardan. Gördüğünüz gibi. Böyle bir ya işte. Benim diyeceğim bir şey yok. Sadece videoyu koymak istedim. Yollar bu yüzden bozuk. Hep kamyonlar geçiyor. Tonajlı kamyonlar falan filan. Artık var bir şeyler, bir şey oluyor. Bir sıkıntı oluyor ama neyden oluyor ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle kamyonlardandır ya. Yollar bozuluyor falan filan. Her neyse. Videomuza biz devam edelim. Görüşürüz. Abi şimdi köy hayatı harbi çok güzel ya. Vallahi billahi çok güzel. Ama insan tek başına olunca sıkılıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir yer ya. Dağlara kar yağmış. Burada da yağmur vardı. Güneş çıkmış şimdi. Ya güzel güzel de insan sıkılıyor söylediğim gibi. Ama bazen yalnızlık da çok iyi biliyor musunuz? Bazen ben diyorum vallahi çok güzel. Bazen yalnızlık çok iyidir. Yapabiliyorsanız hayvancılık yapın. Yapabiliyorsanız tabii. Yapamıyorsanız hayatınıza devam edin. İnsan nereye alışmışsa oraya, orayı seviyor. Güzel yani. Gördüğünüz gibi. Şimdi de tek başımayım. Birazdan inekleri eve götüreceğim. Oradan iki üç çuval e, saman dolduracağım. Vereceğim yemlerini bağlayıp eve gideceğim. Yatacağım akşama kadar. Videoyu da büyük ihtimalle orada sonlandırırım. Şimdi değil ama. Şimdi değil. Aşağıdan yorum, e, videoyu beğenin. İnşallah video keşfete düşmüştür. Düşmese daha ne olarak kalsın ya. Yapacak bir şey yok.
Gördüğünüz gibi. Şu an sakin. Şu an inekler bir şey yapmıyor. Güzel güzel. Şu an güzel. Of, oy felek. Arkadaşlar bu arada ben Kürdüm. Kürt oldu Kürdüm Allah'a şükür. Ayrımcılık yok. Türk Kürt kardeştir. Ayrımcılık yapan kardeştir. Öyle diyoruz değil mi? Aynen öyle. Abi Kürtlük mürtlük onlara boş verin ya. Hepimiz insanız. Bu kadar. Az şu hazdıkım. Ben bu şopinin. Sizi seviyorum. Aşağıdan beğenin, paylaşın, abone olun. Cansınız. Baycansınız. Arkadaşlar şimdi e, sağanak yağış başladı. Saat bire geliyor. Hatta bir oldu. Ev inekleri eve götürüyorum. <clears throat> Zaten hemen ev şurada. Yağmur başladığı için de hava çok soğuk. Rüzgar geliyor. Ondan dolayı inekleri eve götüreceğiz. Hadi bismillah. Arkaya bir tane fon müziği. İnşallah video izlenir be. Neyse. Oh. Arkadaşlar eve geldim. Şimdi ee, şu samanları çuval çuvala doldurmuş samanları. Bir tane çuval, çuval alacağım. E işte yemleri dolduracağım. Bu kadar yani şimdi tutacak kimse de yok. Ben de kendimi çekemem böyle. Kendimi böyle çekemem. Kaldıracağım. İçine boşaltacağım. Videoyu tekrar başlatacağım. Şimdi buranın samanını doldurduk gördüğünüz gibi. Ya zahmetli bir iş, anladınız mı? İnsan yoruluyor, kirleniyor. Doldurduk. Şimdi inekleri bağlayacağım. Böyle. Serüvenimiz böyle. Arkadaşlar şimdi buradaki samanı da koydum. İnekleri çağıracağım şimdi, gelsinler. Bağlayak. Suyunu falan da verek. İçerideki bağlı olanların suyunu verek. Girek. Bismillah. Bakın inekler evin önünde otluyorlar. Bu da benim Şerocan. Şero aslanım benim be. Yeşil gözüm. Geçen bir tane ayı boğdu yavşak. Ayı şuraya gelmişti. Şuraya. Baktık bir sıkıntı falan var. Çok ses çıktı. Diğer köpekleri de bıraktım, bir tane ayı boğdular. Ayının postunu falan bütün her şeyini de yediler. Bakın zaten burada ayı şeyi. Bunlar kaçıyor ya. Oh. Abi durmuyorlar ki, eve gitmiyorlar bunlar. Oh. <laughs> Durmuyorlar. <laughs> Oh, lan anası.
Bunları nasıl götüreceğiz? Şimdi şu önden gideceğim aga. Ah, dursalar on numara olacak. Cebimde de tavuk yumurtası var. Oh, abi durmuyorlar, durmuyorlar. Eve gitmiyorlar ya. Neyse gitsinler, çevireceğim. Getirmeyi başardık sonunda ya. Bağladım hepsini. Şimdi yukarıdakilerini de bağlayacağım, eve gideceğim. Buradaki kapıyı kapattık arkadaşlar. Yukarıdakini de bağlayacağız. Sonra gideceğiz. İçeri eve gideceğiz. Ya bu hindi horoz nasıl avlu şey yapıyor ya? Nasıl ses çıkarıyor ya aslan ya? Maşallah. Bir maşallahınızı alırım yoruma. <laughs> Tabii video keşfete düşerse. Şimdi videoda belki bir üç dört defa beş altı defa keşfete düşerse falan demişimdir. Keşfete düşerse arkadaşlar ee, güzel olur. Seviniriz yani, anladınız mı? İnsanlar sizi izlediği zaman sosyal medyada. Kimin hoşuna gidiyor, kimin hoşuna gitmiyor. Değişiyor. Hani izleseler, emek verdiğin zaman izleseler. Belki bir şey olur. Belki değişik bir şey olur. Ondan diyorum yani. Neyse. Yukarı gidelim. Açarım videoyu tekrar. Arkadaşlar ee, buradaki inekleri de bağladım. Gördüğünüz gibi yemek yiyorlar. Afiyet olsun. Yani arkadaşlar bir günümüz böyle geçiyor. Hayvancılık yapanlar bilir. Bayağı zordu ya. Allah yardımcımız olsun. Böyle bir video çekmek istedim. Hayvan, ineklerle, köpeklerle, kuşlarla, tavuklarla, civcivlerle, güneşle, yağmurla. Yani böyle bir köy videosu çekmek istedim. Şu an kapıyı kapattım, eve gidiyorum. Gördüğünüz gibi. Böyle bir video atmak istedim gençler ya vallahi. Niye bulanık çıkıyor ki bu ya? Niye böyle çıkıyor ya? Her neyse. Bir günümüz böyle geçiyor arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Gerçekten buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Video buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. Seviyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Bay bay.